Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kendi ayakları üzerinde durabileceği, çarkların döndüğü bir ekonomidir. Amacımız KKTC'de çarpan etkisi yüksek alanları güçlendirerek kendi kendine yeten bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisinin oluşmasına katkı vermektir. Bu anlaşmayla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bu yıl 2,5 milyar Türk lirası yeni kaynak aktarıyoruz, ayırıyoruz. Geçen yıldan devreden tutarla birlikte toplam 3 milyar 250 milyon liralık bir yine toplamda bu yıl için bir kaynak öngörüyoruz. Yani 2,5 milyar yeni ve geçen yıldan devreden 750 milyonla birlikte 3,250. Anlaşmanın temeli <clears throat> biraz önce de ifade ettim. Yatırımlardır, ekonominin çarklarının dönmesidir ama hepsinin ötesinde dayanışmadır, samimiyettir ve kardeşliktir. KKTC'de topluma dokunan, aksayan yönleri dönüştüren ve sürdürülebilir özellikle pek çok alanda destekler sağlayacağız inşallah ve bu alanları da yine heyetler arası çalışmalarda da belirlemiş durumdayız. 2021 Türkiye KKTC İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması yatırım odaklı yapısıyla özellikle ulaşım, haberleşme, ticaret, sanayi, gençlik ve spor ile yerel yönetimler alanında mevcut altyapıyı güçlendirecek eylemlerden oluşmaktadır. Sağlık alanında altyapı yatırımları, yine ulaşım, karayolu projeleri, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yeni bir organize sanayi bölgesi kurulması kapsamında Türkiye'den bir organize sanayi bölgesi ile yine tecrübe paylaşım ortaklığı oluşturulmasının yanı sıra kurulacak OSB'ye yönelik enerji ve yine arazi teşvikleri gibi birçok teşvikle de altyapı destekleri sunulması ve tabii ki bu çerçevede de KKTC'den beklentimiz de buna yönelik bir OSB mevzuatının bir an önce hazırlanıp meclisten geçirilmesidir. Bürokrasinin azaltılmasına yönelik KKTC E-Devlet İşbirliği ve Veri Merkezi Projesi. Uzaktan eğitimde ilk orta ve lise eğitimini kapsayacak şekilde KKTC EBA İşbirliği, Milli Eğitim Bakanlığımızla birlikte. KKTC'de yerel yönetimlerin güçlendirilmesi çalışmaları ve Türkiye'deki belediyelerle işbirliği, yine bu da Türkiye Belediyeler Birliği'miz tarafından, Türkiye tarafından organize edilecektir, koordine edilecektir. KKTC tarafında da yine KKTC Belediyeler Birliği tarafından. Küçük ölçekli işletmelerin Covid şartlarında ekonomik faaliyetlerine devam etmelerinin desteklenmesi yönünde bir çalışma başlatılması.
Gençlik, spor, turizm ve kültür projeleri yine bu yıl imzaladığımız anlaşma kapsamında işbirliği yapacağımız alanlardan birkaçıdır. Ticaretin güçlendirilmesi yönünde ise yine önümüzdeki günlerde Ticaret Bakanımız Sayın Ruhsar Pekcan KKTC'ye bir çalışma ziyareti gerçekleştirecekler heyetiyle birlikte. İnşallah buradan fırsata çevirebileceğimiz faktörleri de netleştireceğiz. Bu çalışma ziyareti sonunda da değerlendirmelerimizle birlikte. Amacımız organize sanayi bölgesiyle birlikte sanayinin çarklarının döndüğü bir KKTC, ticari yine bir ekosistemle de bunun güçlendirilmesi. Kıbrıs'ta üretilen ürünlerin Türkiye üzerinden veya Türkiye'nin imkanlarını da değerlendirilerek bütün dünyaya açılımının sağlanması. Ayrıca Covid ile mücadele ve Covid'in pek çok sektörde açtığı yaraların sarılması da yine anlaşma kapsamındadır. İlk günden beri zaten bunu her fırsatta dile getiriyoruz. Türkiye'nin imkanları sağlık alanında neyse KKTC'deki her bir kardeşimiz de, Kıbrıs Türk'ü kardeşimiz de bunu yüreğinde hissetmelidir ki öyledir. Buna inanıyoruz. Aynı şartlar ve imkanlar KKTC'nindir. Bu eylemlerin uygulanmasını Sayın Başbakan'la yine birlikte sıkı şekilde takip edecek, ilerlemeleri gerek kurumlar arası, gerek meslek kuruluşları ve STK'lar arası işbirlikleriyle de perçinleyeceğiz. Daha müreffeh bir KKTC için ihtiyaç duyulan mevzuat değişikliklerinin hayata geçirilmesiyle planlanan eylemlerin daha hızlı şekilde hayat bulacağına da yürekten inanıyorum. Kıbrıs Türk'ünün geleceğe güvenle bakarak barış, huzur ve refah içinde yaşamaya devam etmesi için ana vatan ve garantör ülke olarak elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Sayın Başbakan, <clears throat> değerli basın mensupları, KKTC'de gerçekleşen yapısal dönüşümlerin ve Cumhurbaşkanımız liderliğinde desteklediğimiz kalkınma hamlesinin başarıya ulaşması en büyük arzumuzdur. Bununla birlikte KKTC'ye uluslararası alanda haksız şekilde örülmüş suni engellerin de bir an önce kaldırılması son derece elzemdir.